O ortalıkta geziyor, bizi haşladı abi. Vallahi. Abi solda bir adam koşuyor şurada.
Marked a location.
Dino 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 gel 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 gel.
Ben gelemem.
Motorla durdu şurada.
Watch out!
Oynamıyorum ya.
Ne oldu? Küstün mü bana?
Serseriyim ulan ben.
Yanına gelir, böğrüne betiğine vurunca solunu sapıtırım bak.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Bekle bir kişi de.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları.
Adam kuleye çıktı. Dürbünün varsa.
Bir tane yedi. Ağacın arasına geçti.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Helal. Nereden sıkıyor lan o?
Drop'un oradan.
Marked an airdrop.
Göstermiyor hiç. Şimdi yardım senin. Ana.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Haydi
Tamam.
Biri baygın.
Tamam çok iyi. Onu da ben aldım.
Baygın biri.
Tamam çok iyi.
Bir daha baygın.
Nerede bayılttı karın?
Aa şu tankın orada.
Marked a location.
Ben de bomba atıyorum. Ben de bomba attım abi, dikkat et. Çok uzağa atmışım.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları.
8x'i varmış.
Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Gel hele gel gel.
Bir tane kafa yedi lan o. Üç
Ne kokuyor lan burası? Ha, ölüm kokuyor.
Onu da aldım.
Helal. Helal. Lan iki tane kafa yedi düşmedi ya.
Biri de yere yatmış seni bekliyor güzel güzel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Geleceğim de dur abi şey. Adam görecek ya büyük ihtimal. Şerife bak lan. Ben ölürüm abi ya. Şurada bir yerde yatıyormuş.
Watch out!
Tam sisin önünde bir yerde yatıyor. Ha gelemeden öleceğim ben ya.
Bana doğru gelmesene, başka tarafa doğru git.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.